Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Razer. Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha karşınızdayım arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup bu videoya bir like atarsanız beni çok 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 memnun edersiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Erangel'de Rozhok'a doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Umarım bol kill bir maç olur, sizin de hoşunuza gider derken kanka buraya şuraya iki kişi atladı. Sadece iki kişi mi atladı ya? Ver şunları bana, şu çantayı, sargı bezlerini falan ver. Bir tane silah bana P U B G Mobile, bir tane. Bu olmaz, bu yetersiz kalır bize. Bir tane sadece düzgünce. A K çok güzel. Adam geldi. Adamı arbaletle almam yok mu bir tane? Geldim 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 geldim. Bak sana şimdi bir tane arbalet vuruşu yapacağım, oyunu bırakacaksın. Ama onu nasıl yemez ya? Adamla bayağı uğraştım. İçimde kalmasın, arbaletle bitirmek istiyorum. Dur dur gel buraya. İçimde kalmasın diye öldürdüm ya. Bomba geldi, bomba geldi. Arkadaşı sinirli, sinirlendi. Gördü bizi. Kanki bana doğru sen gel ya, ben sana gelmeyeyim. Adam dibimde, evde herhalde, aynen.
Yattı bekliyor yukarıda. <laughs> Bak şimdi. Arap iki. Tamam. Bunları da almış olduk. Gereksizleri hemen atalım. Bunlar at şunları. Bunlar gereksiz. Tabanca kullanmıyorum zaten. Dur, lazer alalım. Şunu tak, bunu da buna tak, bunu at. Tamam. Şimdi Rozhok'a sadece iki tane adam mı geldi? Neyse ben kısa bir loot atacağım. Ee, tekrardan sizlerle olacağız arkadaşlar. Oo, birileri sıkıyor, geldi. Ayak sesi. Evet arkadaşlar, şu an e, Rozhok'tan üç kile çıkmış bulunmaktayız. Önümde adamlar sıkıyor. Onlara doğru hemen ben bir rush atacağım. Büyük ihtimal buradalardır zaten. Evet, hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Neredesiniz? Çıkın bakayım. A ikiyi üçe çekmek istiyorum. Kanki ben geldim, siz yoksunuz. Nereye gittiniz ya? Burada yoklar o zaman. Ben buradan hemen Pochinki'ye doğru bir yol alayım. Hatta Pochinki'den önce bir School'a uğrayalım. yüz yirmi beş yönüm. Koştum oraya, yetiştim oraya, geldim. Bir enerjiyi içelim, sonra oraya tekrar gideriz. Kankim siz de çok açık alan atmışsınız ya. Geldim kankilerim, geldim. Şaltırdan çıkmış bu arkadaşlar.
Oo! Oğlum bir anda karşıma çıkınca öyle bokuma karıştı, çok kötü oldum. Oo, M yirmi dört. Bir A V M bak, güveniyorum sana bak, bir tane A V M bak. Bak A V M versin bak, direkt win. <laughs> Şuna sekiz x'i tak, altı kalsın. Tamam. A V M mermilerini al. Ben A U G'a geçelim hadi, tamam. Şunu da atalım. Tamam. Arkadaşlardan da birazcık beş elli altı aldık mı bu maç win. Bunlar bottu, bize gerçek oyuncu lazım. Arabayı gerçek sandım. Kalan dokuz, leşimiz yedi. Bence gayet iyi. Leşimiz az olabilir ama geri kalan adamları öldürürsek bu işi başaracağız gibi duruyor. Kanki siz birbirinizi bir yerde öldürüyorsunuz ama o geldiler. Bu kili bombayla alacağım. Nasıl ya? Çok güzel. Şurada hemen bir kit basmam lazım. Ben orada adamlara vurdum ama bomba attım, ölmesi gerekiyordu ama ölmedi. Çok saçma şeyler oldu. Hemen bir tane enerji içeceği arkasına. Sizden çok azıcık beş elli altı alıp diğer adamları aramaya gideceğim. Tamam, çok teşekkür ederim. Sende bir şeyler var mı? Geç bunları.
Önüme drop atmış. Drop'a giden olur herhalde. Drop'tan hemen bir yelek kask falan. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım yılanlar ya. Yılanlar dünyanın en tehlikeli hayvanlardır diye boşuna dememişler. Az daha ölüyordum.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Evet, son adam. Neredesin bakalım yılan? Kankim neredesin? Bir ses var. Büyük bir ihtimal buralardasındır sen. Geldim. Geldim. Ama dur bekle, böyle bu şekilde yapmayacağım sana. Adamın D P'si var. Bir tane yedi. Bence güzel bir gün aldık arkadaşlar. on iki leş, bin iki yüz otuz dokuz hasarımız var. yirmi dört dakika dokuz saniyede hayatta kalmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yani bence güzel maç oldu arkadaşlar. Yani güzel maç olduğunu düşünüyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz ve kanala hala abone olmadıysanız bir abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.